Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dark ridle ikiye devam ediyoruz. <clears throat> Bakalım Dark Riddle'ye neler yaşatacağız. <clears throat> İzleyelim, görelim. Arkadaşlar birazcık hastayım. Evet. Yüksek bir yerden bir demet saman alın. Hemen alırız, sıkıntı yok. Peki nerede? Ama Dark Riddle'ye bir uğrayalım ha. Değil mi lan hırsız? Görmüyor ha. Hoppa! Kafana elma yersin bana yaklaşırsan. Kilitlemiş de eve. Anahtar nerede lan? <coughs> Evet, şuradan çıkalım. <coughs> Burasıdaki her taraf kilitli ya. Hop. Burada mı lan samanlar? Her zaman buraya bir şey saklıyorlar. Dark Riddle. Sağmadın mı lan yoksa saman maman? Ha? Neyse. Aa, buralardaymış. Ben de yine Dark Riddle'nin oyunu sandım. Hop lan, alamıyoruz. Neyse. Şöyle şuradan hop. Hop. Ah, aldık. Aa, iki tane alamıyormuşuz. Keşke iki tane alabilsek ya. Ne yapacağız? Peter'e mi vereceğiz? Hop. Hop. Tamam. Evet. Bunu attım. Şunu atalım. Son bir tane kaldı. O da şey şurada. Zaten zaten yeşil gösteriyor arkadaşlar. Evet. Hemen şurada. Arkadaşlar ben tamamlayıp geleyim mi ki? Ya da yok ya. Zaten az kaldı. Hızlı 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 gidiyoruz. Hadi atla atla. Hop koyduk. Yer çekim silahını bulun. Yer çekimi. Yer çekimi. Bay Bra Bay Joe. Ne yapıyorsun? Neler neler satıyor. Polis amca. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu mu lan yer çekim silahı? Bu elma silahı oğlum. Mahmut Usta'nın kafasına atmak için galiba bu. Ama elma yok. Dur. Şuradan elma alsak. Hop. Neredesin lan? Gel lan lan. Gel lan. Neredesin oğlum? Ha, silah attık yanlışlıkla. Hop. Elma koyduk. Selamun aleyküm diye attık. Camı kırıp mı girsek lan?
Neyse. Aha yer çekim silahı buymuş arkadaşlar. Ne diyor lan orada? Evet. Selamun aleyküm inek. Ne yapıyor? Iy, arkadaşlar. Ne yaptı? Siz bakın ya. Bir komşu bir üst haline getirin. Hızlı hızlı hızlı. on sekiz saniye hadi hadi. on altı, on beş, on beş, on dört, on üç. on iki, on bir, on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Oh be, yetiştik arkadaşlar. Iy, Dark ridle. Oha. Ne oldu lan orada? Adam öldü ha. Neyse, diğer bölüme hızlıca geçelim. Geçtik. Bakalım traktörü var Dark Riddle'ın. Evet arkadaşlar. Helikopter pist yapmış Dark ridle. Arkadaşlar. Arkadaşlar traktör çalacağız galiba. Evet arkadaşlar, hemen şuradan eve mi girsek lan? Aa, kapı kilitli değil bu sefer. Evet. Aa, burası da açık. Vay, kılıç buldum. Dark Riddle'yi öldüreceğim. İki, dörde böleceğim Dark Riddle'yi. Bu neymiş? Dayı ve yevle velle yerle. Neyse. Burada olabilir mi? Adam tuvaletini oraya koyun. Nerede olacak? Neyse. Şöyle arkadaşlar. Evin çatısına çıktık. Gör beni gör. Aha orada. Benzin bidonu. Aldık. Şöyle arkadaşlar hızlıca. Lan attık oraya. Neyse. Orada dursun arkadaşlar. Anahtar da burada. Anahtarı da aldık. Tamamdır. Evet. Şöyle çalıştır çalıştır. Kontak anahtarını bulun. E bu işte. Evet arkadaşlar. Bulduk. Hızlıca yapıyoruz. Evet, gülücük yaptık. Ahay. Dark ridle. Bakıyor şu anda, çıldırdı arkadaşımız. Arkadaşımız çıkıyor. Evet. Buraya hızlıca geçecek ya. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Arkadaşlar şimdi traktörle ezeceğiz galiba bunu. Evet hızlı. Geç ya buraya hadi. Evet kovalıyoruz bakın. Ben mi süreceğim?
Geliyor Dark Riddle'in koşusuna bakın ya. Ha, biz onu kovalayacağız, güzel. Aa, bir tane yengeç varmış. O da Dark Riddle'mış. Hop, hızlı hızlı. Arkadaşlar Dark Riddle'ye hızlıca yetişmemiz lazım ya. Dark Riddle nerede lan? İki dakikada nereye gitti oğlum çocuk? Aha orada. Evet. Hızlıca. Lan. Lan. Ulan ulan ulan. Dark Riddle. Ulan ulan ulan. Ulan Dark Riddle. Ulan Dark Riddle. Neredesin lan sen? Arkadaşlar arada sırada reklam çıkıyor. Onu kapatmak için videoyu durduruyorum. Evet. Evet şöyle sahaya geldik. Dark Riddle'ye çok yetiştik. Evet hızlı yaptık. Lan yine kutuya gömüldük. Kutulardan bıktım kardeşim. Dark Riddle'in koşusu bu. O yirmi beş tane. Hadi hadi hadi. Yo, Dark Riddle'in işi bitti. Hadi hoppa, geri zekalı kendisi bana geldi. Hop. Ezdik. Ne yaptık? Saman yaptık Dark Riddle. Evet arkadaşımız çok olur. Zor gününde yok olur. Evet aldık paramızı da. Geçtik diğer bölümümüze de. Evet arkadaşlar uzaylı çağırıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Evet arkadaşlar bölgeyi söylüyor. Sensör bulacağız arkadaşlar. Güzel. Polis, polis amca. Hep bana kızıyorsun. Dark Riddle kızmıyorsun. Niye kızmıyorsun? E bak beni kovalıyor kovalıyor. Görmüyor ya. Niye görmüyorsun? Niye? İnekçik ne haber? Ulan Dark Riddle gelsene. Gel lan gel. Dark Riddle'ın başına atıp kaçtım arkadaşlar. Daha yeni. Evet Bay Brancy. Ne haber Bay Brancy? Sansörü yok edeyim hızlıca dedi. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım arkadaşlar. Evet evde Peter'de ta Peterta. Ne yapıyorsun Peterta? Telefon bozuk. Evet hızlı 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 prens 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 prens. Evet kazandık. Hedef başarıyla değiştirildi. Çok reklam çıkıyor ya. Sevmiyorum arkadaşlar reklamı. Evet hızlıca hedef başarıyla değiştirildi. Evet C O. C E ne yapıyorsun? C gel. Çok reklam çıkıyor ya. Daha yeni de reklam çıktı. <clears throat> İnternet açık çünkü arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Evet, hedef başarıyla değiştirildi. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, bakalım ne olacak. Maalesef de aynı yine reklam çıktı arkadaşlar. Videoyu durdurdum o yüzden. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsunuz? Ha, Dark Ridley'i aldı. Dark Ridley'i götürüyor arkadaşlar uzaya. Ve videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.